Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şampiyonlar Ligi rövanş maçı tahminlerinde bulunacağım Salı ve Çarşamba günü için. Salı günüyle başlıyorum. Birinci maç tahmini Barcelona ve Benfica arasında. Arkadaşlar Barcelona ilk maçı kazandı. İkinci maçı evinde büyük ihtimalle rahat bir şekilde alacaktır. Ama ben tabii garantilemek istiyorum. Barcelona maçı evinde alır diyorum. İkinci maç tahmini Bayer Leverkusen ve Bayern Münih. Arkadaşlar Münih ilk zaten e, ilk maçta işi bitirdi. üç sıfır kazandı. Bugün deplasmanda çok rahat oynayacak. Kontratakları oynayacak. Bayer Leverkusen'de de kaybedecek hiçbir şey yok. Çok büyük ihtimalle hücumla elinden geldiğince en hiç değilse bir gol atmaya çalışacak. Maçı almaya çalışacak. Onun için iki takım bence çok e, iyi bir hücuma sahip. İyi bir maç çıkacak. Bol gol de olacak. İki takım da gol atar diyorum. Üçüncü maç tahmini Liverpool P S G arkadaşlar. P S G bu maçta elinden geleni yapmak zorunda. Zaten ilk e, maçta biliyorsunuz izleyenler e, varsa aranızda P S G çok iyi oynadı. Hatta birkaç tane gol atabilirdi ama çok kaçırdı. Onun için iki takımın gol atma e, ihtimali yüksekti. Bu ikinci maçta yine aynı olacak. Yine çok güzel, muhteşem bir maç olacak. Göreceksiniz iki takım da mutlaka gol atacak arkadaşlar. O yüzden ben iki takım da gol atar diyorum. Salı günü maçları için. Çarşamba günü Lille Dortmund maçını baktığımızda Lille deplasmanda bir bir gibi iyi bir skor elde etti. Evinde oynayacak ama yine de Dortmund'un sağı solu hiç belli olmaz. İyi bir takım. İyi toparlandı Nuri Şahin gittiğinden beri. Onun için bu takım bu maçta ne olur derseniz bence iki takım da gol atar arkadaşlar. Aston Villa Club Brugge maçına geldi. E, baktığımızda kulüp e, Brugge üç bir kaybetti evinde. Aston Villa bu maçı aldı. Şimdi kendi evinde oynuyor. Tabii ki favori. E, ama yine de garantilemek isterim. Ben orana baktığımızda bir altmış veriyorlar Fransa'da. E, Aston Villa çok büyük ihtimalle maçı kaybetmemek için oynayacak. Yani maçı berabere bitirse, hatta maçı kaybetse bile hiçbir şey olmaz. Onun için ben garantilemek istiyorum. Handikap artı bir Aston Villa diyorum. E, Aston Villa maçı vermez. Ve son maç Atletico Madrid ve Real Madrid arasında. Real Madrid ilk maçı iki bir aldı. Şimdi deplasmanda oynuyor. Atletico Madrid evinde iyi oynayan bir takım. Şöyle bir baktığımız zaman evindeki maçları arkadaşlar sadece bir kere kaybetmişler. Yani en kötü ihtimal berabere yaparlar. Real Madrid de tabii bu maçı verecek bir takım değil arkadaşlar. Onun için ben Real Madrid'in favori olduğunu düşünüyorum. Handikap artı bir Real Madrid diyorum. Real Madrid maçı vermez. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna